أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنتُمْ تُوعَدُونَ. اصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ. الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُم بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّى يُبْصِرُونَ. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Sübhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil ilâ ayet. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götürün. Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Şimdi burada Peygamberimiz Muhammed Mustafa Efendi bir gece kulu Muhammed'i, değil mi? Kulunu, yani peygamberi değil, kulu Muhammed'i ne yaptı? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya. Ne kadar yoldu orası? Bir aylık yoldur yürüme. Bir aylık yolu efendim işte orada efendim gece yolculuğu oluyor buna efendim deniyor yani. Rahmet-i Rahman'ın bolca tecelli ettiği, tevbe kapılarının açıldığı bu gece. Miraç Kandili gecesi, kandil gecesi. Dualara icabet edildiği yeni bir kandil yaşıyoruz elhamdülillah. Miraç Kandili'ne efendim İsra Miraç, Peygamber Efendimizin üstün makamlara yükselişi ve Allah'ın yüce katına kabul edilişidir. Miraç yüce yaratıcıya yakınlığın en üstün derecesidir. Yani namaz en üstün derecedir. Allah ile görüşmek, Allah ile buluşmak, değil mi? İşte Miraç, namaz. İsra ve Miraç, yani bunlar birbirinden ayrı. İsra, Miraç. Adam dese ki ben İsra'ya inanıyorum da Miraç'a inanmıyorum. Dinden çıkar mı? Çıkmaz. Ama ikisini de inkar ederse dinden çıkar. Evet. Birçok ilahi sırrı ve bereketi bünyesinde barındıran mukaddes ve manevi bir yolculuktur bunun ismi. Kendisine ayetlerimizi göstermek için Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya efendim Gece yolculuğu. Efendim, burada ne diyor bakın ayet-i kerimede? Leylen minel mescidil haram. Efendim, Sübhan esra bi abdi leylen minel mescidil haram. Aksar barakna diyor ayatına yine basir. Burada gece yolculuğu oluyor yalnız. Buna gece yolculuğu deniyor yani. Nereden nereye? Efendim, Mescid-i Haram'dan
Da cennet bahçenin bir bahçeyle ya Rabbi. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu gece hürmetine, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim hürmetine, bizlerin günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı, hatalarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Makamlarımızı cennet bahçelerinden bir bahçeyle ya Rabbi. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Sırat köprüsünü geçerken ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi. Kıyamet gününde Hazreti Peygamber Efendimizin sancağı şerifi altın toplamayı nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına acilen şifalar ver ya Rabbi. Dertli kullarına devalar, boşlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen miracımızı hakkımızda hayırlı eyle. Sen miracımızı, gecemizi hakkımızda hayırlı eyle. Ümmeti Muhammed'i bir arada toplamayı nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e bela ve kaza musibetler verme ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i birbirine kırdırma ya Rabbi. Sen bizlere bir arada kenetlenmeyi nasip eyle ya Rabbi. Diğer ülkelerde sırf vatanları uğrunda, namusları uğrunda, din İslam uğrunda şehit düşen, bu uğurda vefat eden bütün kardeşlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye insan kabul eyle ya Rabbi. Yine Soma'da, Zonguldak'ta vefat eden madenci kardeşlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye insan kabul eyle ya Rabbi. Bosna'da sel felaketlerinde vefat eden kardeşlerimize ayrı ayrı sen kabul eyle ya Rabbi. Onları da cennet bahçelerine bir bahçeyle ya Rabbi. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Allah'ım din İslam Müslümanlara yardım eyle, devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı, tüm müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Allah'ım şeytanlaşmış insanların şerrinden, şeytanlaşmış nefislerimizin şerrinden emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena iğfir li ve li valideyye vel müminine yevme yekumul hisab. Ve selamun alel murselin ve alihi velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.